Erzurum'da çeşitli programlara katılan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, sütte sınıflandırmayla ilgili açıklamalar yaptı.
Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyat ne olursa olsun kaliteli olan zaten bir şekilde piyasada e, bir fiyat buluyor, bir eder buluyor. Bunu bir şekilde bakanlık olarak bizim klasifiye etmemiz, sınıflandırmamız doğru olur diye düşünüyorum. Bu e, her üründe, gıda ürününde bizim kaliteyi e, önemsediğimiz gibi e, bunun da e, çok önemli olacağına inanıyorum ben.
Pakdemirli, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun desteğiyle yapılan süt ve süt ürünleri tesisinde incelemelerde bulundu.
T K D K tarafından desteklenilen bir tesisteyiz işte. Bu tesis kazandırılmış. E, civil peyniri burada üretiliyor. Hemen arkamda e, lor kazanları var. E, günlük otuz ton civarında bir e, üretim yapmak söz konusu. E, son derece e, güzel, e, son derece modern, son derece e, hijyen bir tesis. Burada önemli olan işte buradan çıkacak iyi bir süt girecek ve çıkacak olan ürünlerin de üst kalitede olmasının sağlanması önemli olan.
Sektör toplantısına katılan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, burada yaptığı konuşmada da hayvancılık alanında karnemiz fevkalade iyi ifadelerini kullandı.
Erzurum'un on sekiz yıllık bir karnesine bakalım. on sekiz on dokuz yıllık karnesine. Bitkisel üretim değerimiz dört nokta üç misli artmış. Hayvansal üretim değerimiz on iki buçuk misli artmış. Yani burada bitkisel üretimde karnemiz orta ve iyi derecede ama hayvancılık alanında karnemiz fevkalade iyi, iyi bir noktaya doğru gidiyoruz.